Kıymetli Kütahyalı hemşerilerim, bugün tabii güzel bir gün. Az önce Kütahya'mıza İl Emniyet Müdürlüğü'ne ve Jandarma Komutanlığı'na dağıtılan 78 aracın programına katıldık. Tabii bu programla birlikte aslında başka bir müjdeyi de kıymetli basın mensupları aracılığımızla Kütahya'mıza da duyurmuş olalım. Biliyorsunuz 2026 bütçesi özel idare tarafından tamamlandı. 2026 bütçesinde 2026 yılında başlamak üzere yaptığımız bir proje var. Bu proje kapsamında küçükbaş hayvancılığın Kütahya'da geliştirilmesiyle ilgili bir destek programı başlatıyoruz inşallah. Bu yapılacak olan program kapsamında 2026 yılında 150 küçükbaş hayvan yetiştiricisi hemşerimize özel idare tarafından verilecek olan destekler var. Bu destekler kapsamında 20 ırk koyunu biz özel idare üzerinden yetiştiricimize vereceğiz. 4 tane dişi, bir erkek olmak üzere de yetiştiricimiz kendisi alacak. Toplamda 25 koyunla başlayan bir yetiştiricilik organizasyonu. 3. yılın sonunda seleksiyona baktığımızda yaklaşık olarak 100-110 hayvan oluşuyor ki 3. yılın sonunda bizim ona vermiş olduğumuz 20 ırk koyunun karşılığında yine 20 ırk koyunu başka birisine verilmek üzere program kendi kendine yeter bir hale getirilecek. İnşallah bu program kapsamında Kütahya'da küçükbaş hayvan yetiştiriciliğinin arttırılması ve yetiştirilecek olan hayvanların da daha kaliteli hayvanlar olmasını sağlayabilecek bir program olacağını düşünüyoruz. Bu kapsamda başta Kütahya Valimiz olmak üzere İl Genel Meclisi Başkanımıza, İl Genel Meclisi Özel Sekreterimize, aynı zamanda İl Genel Meclisi üyelerimize, milletvekillerimize, il başkanlığımıza teşekkür ediyorum. Sizler aracılığıyla da tüm Kütahyalı hemşerilerimize bu konuyu en azından duyurmuş olalım diyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.